Güvenlik kamerasına yansıyan hırsızlık anı İzmit'ten. Müşteri gibi kuyumcu esnafımızın dükkanına gelen kadın şüpheli kolyelere bakıyormuş gibi yaptı. Daha sonra ise aldığı kolyelerden birini avucunun içerisine gizledi. Kuyumcu esnafımız kadın şüpheli dükkandan çıktıktan sonra hırsızlığı fark etti. kırk yedi bin liralık kolyenin kayıp olduğunu belirleyen kuyumcu esnafımız hemen durumu polis ekiplerine bildirdi. Güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen polis ekipleri hırsızlık şüphelisinin H B olduğunu belirledi. Daha önce kırk dört suç kaydı olduğu belirlenen şüpheli Düzce'de yapılan operasyonla yakalandı. Şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi.